Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Anne nerede kaldınız ya? Açın artık şu telefonlarınızı. İkinizin de kapalı. Rezzan Hanım burada. Teyzem bekliyor. Ben kaldım böyle kadının tepesinde tek başıma diye. Ee, ben aradım ama ikisinin de telefonu hala kapalı. Şey ama haber verdim yani burada olduğunuza dair.
Ee, daha çok beklemem doğru olmaz. Geç oldu. Ben artık gideyim.
Ben sizi geçireyim.
Ani ziyarete karar verdiğim için şoförü de yollamış bulundum.
Hı hı.
Acaba bana bir taksi çağırmak mümkün mü?
Tabii.
Benim yaşımda geceleri yürümek tehlikeli.
Ee, taksiye gerek kalmadı. Anneniz de gidiyordu zaten. Siz de almaya gelmişsinizdir.
Ben hazırım. Gidebiliriz Yıldırım. Ee, bitki çayı için teşekkür ederim.
İyi akşamlar Hayat.
Size de ikisi bir arada. Harika.
Tuhaf bir durumda kalmamak için bir şey söylemedim ama sen benim burada olduğumu bilmiyordun. Bütün bu olanlardan sonra gecenin bu saatinde burada ne işin var Yıldırım?
Sen niye buradasın anne?
Senin için o kadınla konuşmaya geldim. Elinde o korkunç dosyalarla fırladın gittin. Neyin peşindesin? Ne istiyorsun bilmiyorum. Hiçbir açıklamada bulunmuyorsun. Ben de ona sormaya geldim. Nedir? İstediğin nedir? Neyin peşindesin? Endişe içindeyim oğlum. Nedir istediğin?
Ben istediğimi de aradığımı da buldum anne.
Sen bir şey öğrendin. Ne olmuş bu adama böyle?
Hadi gidelim anne biz.
Umay! Umay!
Enişte.
Nerede o kadın?
Enişte.
Bunu bana yapmayacaktın Umay!
Enişte. Enişte teyzem evde yok. Ne oldu, bir şey mi yaptı teyzem?
Hayal de yok.
Konuşmayacak mısın? Ben istediğimi aldım dediğimde anlatmayacak mısın?
Konuşacak bir şeyim yok anne.
Konuşmayacaksın.